Ee, şimdi benzer tartışmalar herhalde sık sık görebiliriz. Çünkü C H P listelerinden giren isimler zaten daha listeler açıklandığında tartışma yaratmaya başlamıştı. Ee, C H P sıralarından milletvekili seçilen Deva Partisi e, Partili Mustafa Yeneroğlu'yla Bolu Belediye e, Başkanı C H P'li Tanju Özcan arasında Twitter'da sert bir e, tartışma yaşandı.
Evet.
Bu tartışmanın ayrıntılarını da senden alabilir miyiz?
Ya Tanju Özcan e, attığı tweetlerle, yaptığı paylaşımlarla, e, belediye binasında yaptığı açıklamalarla bu son iki yıl içerisinde e, en fazla C H P'de adını telaffuz ettiğimiz isimlerden bir tanesi oldu. Hani e, daha öncesinde Bolu Belediye Başkanı kim deseydiniz büyük ihtimalle Türkiye'de hiç kimse tanımazdı ama şu anda Tanju Özcan'ın isminin bir reytingi var mı? Var. Şimdi Tanju Özcan'la e, kavga eden diğer isme bakıyorsunuz. Kim? Deva Partili Mustafa Yeneroğlu, C H P sıralarından milletvekili seçilen isim. Yani Deva ile C H P içerisindeki ilk e, krizlerden bir tanesi. Yani milletvekili seçimlerinden sonraki ilk kriz diyebiliriz. Ne demiş? E, işte Tanju Özcan'ın bu zamana kadarki e, yaptığı siyaseti eleştirmiş. E biz zaten o siyaseti e, Tanju Özcan her ağzını açtığında eleştiriyoruz. Çünkü Tanju Özcan ağzını açtığında bugüne kadar e, sığınmacılar konusunda yürüttüğü politikalar belli, e, söylediği sözler belli. E, biz bunları her defasında yayınlarda söyledik. Yani insanlığa sığmayan uygulamalar bunlar, bu şekilde olmaz diye. E, Deva Partisi milletvekili diyor ki T C K iki yüz on altıdan soruşturma açılmalı ve derhal görevden uzaklaştırılması gerekiyor diyor. Özcan ise e, Yeneroğlu'na şu şekilde bir cevap veriyor. Bir kuruşluk katkın olduysa on kuruşluk zararın olmuştur diyor. Aslına bakarsanız burada e, Mustafa Yeneroğlu Tanju Özcan'ın e, direkt bireysel olarak hedef alırken e, Tanju Özcan Yeneroğlu'nu bireysel olarak hedef almıyor. Daha çok Deva Partisi parantezi içerisinde burada bir e, cevaptan bahsedebiliriz. Yani sadece Yeneroğlu'na söylemiyor burada bir kuruşluk katkın olduysa on kuruşluk da zararın olmuştur diye ittifak içerisindeki o altılı masa içerisindeki önümüzdeki günlerde gerçekleşebilecek olan başka bir krize aslına bakarsanız Tanju Özcan dikkat çekiyor. Bunlar e, şu anda milletvekili ve belediye başkanı düzeyindeki tartışmalar. Önümüzdeki dönemde yirmi sekizinci dönemde biz e, özellikle C H P sıralarında e, DEVA'nın kendine ayıracağı alanla C H P sıraları içerisinde ve kulislerde bu tartışmaların biraz daha artmasını bekliyoruz. Yani otuzdan fazla milletvekili verdi. Yani Gelecek Partisi ile Deva Partisi'ni şöyle yan yana koyduğunuzda C H P sıralarından, C H P listelerinden milletvekili adayı oldular ve otuzdan fazla milletvekili çıkarttılar. İşte az önce söylediğim buydu. Yani Deva ve Geleceğin e, oy oranları belli mi? E, C H P listelerinden girdikleri için şu anda oy oranları da tam olarak e, o noktada belli olmuyor. E, ama e, çıkarttıkları Milletvekili sayısı otuzun üzerinde. Yani e, şu anda C H P içerisinde e, otuz tane aslına bakarsan, şöyle söylemek daha doğru olur. Geçtiğimiz dönemde C H P sıralarında, C H P e, grup, grubunda milletvekili sıralarında oturan, yakasında C H P rozeti olan otuzdan fazla milletvekilinin yerine yirmi sekizinci dönemde Deva Partili ve Gelecek Partili isimler yer alacaklar. E, baktığınızda e, bir tanesi e, Cumhuriyet Halk Partisi, siyasi geleneği olan, yıllardır siyasetin içerisinde olan ve oy oranı belli olan partilerden bir tanesi. Şu anda Türkiye'nin e, en güçlü ikinci partisi konumunda. E, diğer tarafta e, yeni kurulan iki parti var. Yeni kurulan iki parti masa başında, hani sandıkta e, kazanamadılar ama masa başında kazandılar. E, tarihte de e, masa başında kazanan çok azdır. Masa başı biraz daha farklı bir siyaset gerektirir. Ee, anlaşmalara bakıldığında, uluslararası anlaşmalara bakıldığında oradaki e, işin profesyonelliği çok daha farklıdır. Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan evet masa başında kazandılar. Yani C H P'den büyük bir parçayı kopardılar diyebiliriz ve e, bu kadar milletvekilini çıkarttılar. Önümüzdeki dönemde de e, özellikle C H P e, kulisleri bu konudan çok rahatsız. C H P'nin E, geleneği içerisinden gelen ve şu anda liste dışında kalan, meclise giremeyen isimler e, çok rahatsızlar bu konuda ve e, özellikle seçimin ikinci turundan sonra, yani yirmi sekiz Mayıs'ta sandığa gittikten sonra Türkiye yirmi dokuz Mayıs'ta, yani haftaya bugün artık çoğu şey netleşmiş olacak ama C H P Genel Merkezi'nin e, büyük bir sıkıntı içerisine gireceğini, büyük bir kriz içerisine gireceğini söyleyebiliriz. Çünkü sosyal medyada da baktığımızda C H P dip dalga e, gerçekten e, gerek Kemal Kılıçdaroğlu'nu gerekse de Kılıçdaroğlu'nun A takımını ve yirmi sekizinci dönem milletvekili aday listesi zaten açıklanmaya başlandığında eleştiriler gelmeye başlamıştı. Ama bir seçim mağlubiyetinin ardından bizler e, bu seslerin çok daha fazla artacağını şu an için tahmin ediyoruz. Ha, diliyor muyuz? E, yani hiçbir yerde bir karışıklık olmasın, kimsenin canı acımasın, orası başka mevzu. Kimse böyle bir şey istemiyor. Ama e, C H P'de bir muhalif kesim var ve bu muhalif kesim şu anda e, sadece yirmi dokuzuna kilitlenmiş durumda. yirmi sekiz Mayıs'ta Türkiye sandığa gidecek ama yirmi dokuz Mayıs'ta ne olacak? Bir de ona bakmak lazım.